Şamanlar hastalığı şöyle tarif ederler. Hastalık ruhta başlar, sonra duygusal ve zihinsel çatışmaya dönüşür ve en sonunda bedenimizde görülür hale gelirler. Evet, şimdi neden bedenim hasta oluyor sorusunu şöyle bir irdeleyecek olursak, bunun altında aslında yatan sebep psikolojiktir. Yani bizim bedenimizin bir enerji kalkanı ya da aura dediğimiz bir koruması var. Bedenimizin etrafında auramız mevcut. Auramız hastalanmadan kesinlikle bedenimiz hastalanmaz. Hastalık ilk önce aurada başlar. Aurada kendini gösterir. Fakat biz onu göremediğimiz için belli bir süre sonra bu hastalık bedenimize sirayet etmeye başlar. Ve bedendeki bu hastalık bir baş ağrısı olsun, diş ağrısı olsun ya da daha ileriye gidelim kanser olsun. Bunların hepsinin altında yatan sebep aslında psikolojik olarak, zihinsel olarak, duygusal olarak çatışmalarımızın sonucu. Bu hastalıklar bazen bize ait oluyor, bazen üst soylardan getiriyoruz. Şunu hatırlamamız gerekiyor. Biz annemizden ve babamızdan var olduk. Yani anne ve babamızda yazılı olan bütün hücreleri, bütün verileri, dahası onların bütün yaşanmışlıklarını aslında biz hayatımızda yaşıyoruz. Bazı insanların hayatları çok ağır olabilir. Bu sadece kendi hayat planları, kendi kader planları değildir. Bunun altında yatan sebep üst soylardan taşıdığımız bazı hayat planlarıdır.